Onur.
Efendim müdürüm?
Ya oğlum bu tartı bozuk ya. Ha?
Yok müdürüm, niye bozuk olsun ya?
Ya zaten eski püskü falan bir şey oğlum bu.
Çalışıyordu.
Yani gel sen çık bakalım buna bir. Gel.
Bakayım.
Yanlış gösteriyor bu.
Kaç çıktı senin?
Sana ne kaç çıktığından, sana ne?
Vallahi tam gösteriyor müdürüm.
Tam gösteriyor Allah Allah ya. E yavrum o zaman bu yani bu tartının bana garezi var. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi müdürüm sen birazcık kendine mi baksan acaba tartıya bakmak yerine?
Ne demek kendine mi baksan ya? <clears throat> E tamam yani son zamanlarda böyle stresten biraz ayarı kaçırmış olabilirim de... Göbek bağlamış ne demek ya? Fit değil ne demek arkadaş ya? Tamam birkaç kilo fazlam var doğrudur.
Birkaç kilo mu?
Fazla mı Onur? Daha mı fazla Onur?
Vallahi müdürüm bak dost acı söyler. Ben sana söyleyeyim. Sen birazcık böyle yemene içmene dikkat etmelisin bence.
Yememe içmeme dikkat etmeliyim de ne yapayım, ne yiyeyim, ne içeyim arkadaş ya? Sabah programlarında o verdikleri diyeti mi uygulayayım? Ben ne yiyeyim, ne içeyim Onur Allah aşkına ya?
Hiçbirine gerek yok. Hiçbirine gerek yok.
Bülent Hocam?
İhsan'cığım sohbetinize kulak misafiri oldum. Senin derdinin dermanı bende.
Nasıl yani?
Sana çok güzel, uygun bir diyet programı yazacağım. Çok kısa sürede netice alacaksın.
Gerçekten mi?
İhsan'cığım sen benim ağzımdan yalan yanlış bir şey çıktığını duydun mu hiç?
Yani arası duymuşluğumuz var hocam. Duymuşluğumuz o.
Teessüf ederim.
<clears throat> Özür dilerim, affedersiniz hocam. Yani ben yanlış anlamış olabilirim yani.
Şaka yaptım.
Şaka mahiyetinde şey yaptım ama bir olmadı sanki bu şaka. <laughs>
Hı.